Mustafa abiye teşekkür ediyorum. Biz de e, bu dördüncü maçımızı tamamlayıp da teklifimizi kabul ettikleri için. Takımın ayaklarına sağlık. Her zaman üstüne bir adım daha katıyorlar. Bir kademe daha ilerliyor, yükseliyorlar. Kemal abi üstüne üstüne zaten katıyor her şeyini, ortaya koyuyor. Kalecimiz olsun, Ömer olsun, Kadir olsun. Ee, yeni bir arkadaşımız var Kemal. Sağ olsun o da yeni geldi aramıza, katıldı Samet'in yerine. O da eşiyle geldi. Bu galibiyeti e, ilk geldikleri için onlara armağan ediyoruz. E, ikinci galibiyeti de yani yine bu galibiyeti de Murat'a, Şiar'a, Özkan'a gelsin.
Peki, tebrik ediyorum. Evet Kadir, sen de bugün oldukça etkiliydin.
Evet.
Ee, artık maç içinde ara sıra kendinizle de oynadınız.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Öncelikle tüm takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Çok güzel bir oyundu. Rahat bir oyundu. Defans rahat olunca biz de rahat hareket ettik. Ee, öncelikle buradan bu galibiyeti Samet Acar'a armağan ediyorum. Kendisi yok, eksiyiz ama yerini tamamladık çok şükür. Ee, Kemal arkadaşım, kardeşim diyeyim. O da yeni geldi. O da eksiksiz tamamladı oyunu. Onun da ayağına sağlık.
Şık da bir gole imza attı.
Evet, aynen öyle. Kapanışı onunla yaptık. Üstüne gol gelmedi daha. Tüm takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Sözü kalecimiz Rıdvan'a bırakıyorum.
Evet,
Abi takım çok iyiydi. Bir kişi hariç. Şerafettin. Bizi mahvetti bugün ama e, herkesin ayağına sağlık. İnşallah haftaya düzeltecek. Daha güzel galibiyetler alacağız.
Namağlup gidiyoruz. Sıradaki rakibimizi bekliyoruz.
Dağtaş Oto. Dağtaş Oto.
tebrik ediyorum.